Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Şefaat ya Resulallah. Seyyid Ahmed el-Bedevi Hazretleri yüzünü peçeyle örterdi. Çok nurlu olduğu için Allahu Zülcelal'in nurunun en büyük tecellisi bir zat olduğu için Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri onun nurunu ne yapamazdı? Herkes kaldıramazdı. O yüzden mübarek suratını peçeyle örterdi. Allahümme salli ala nuril envar ve sırril esrar ve tiryakil ehyar ve miftahil babil yasar Seyyidina Muhammeden il muhtar ve alil atar ve ashabil ahyar adede niyamillahi ve eftali. Allah'ım nurların nuru, sırların sırrı, ahyarın dermanı, zenginlik kapısının anahtarı, Efendimiz Muhammed'in temiz haline ve hayırlı ashabına nimet ve ihsanlarının miktarınca salat ve selam olsun. 3 gün sabah namazından sonra hiç kimseyle konuşmadan 100 defa okunursa hiç şüphe yok ki niyeti neyse o olur biiznillah. 5 vakit namazın arkasından 5 kere okunursa kişi bütün tehlikelerden korunur ve rızkı artar biiznillah. 7 defa okunmadan önce uyanıp okursa o kişi güzel rüyalar görür inşallah Rahman. Seyyid Ahmed Bedevi Hazretleri düzenli olarak okuduğunda ona ilmin kapıları açılır ve gizli sırların ortaya çıkması nasip olurdu. Allemehul guyub, görünmeyenleri en iyi bilen. Salavat-ı Nurul Envar bunun için etkilidir. 41 gün okuyan hayatı değişir. Salat-ı Nurul Envar düzenli olarak okunduğunda birçok faydası ve etkiliye sahip, ilim öğrenmek ve dersleri anlamada kolaylık sağlar. Sınavlarda ve ticarette başarı, kızgın insanlarla uğraşıyorsa onlar sakinleşir. Bol rızık, servet ve geçim darlığından kurtulma işine girmek ve mevkiyi iyi bir sonuç, iyi bir konum için 21 defa okunur. Her farz namazdan sonra 5 defa okunursa tehlikelere karşı sizi korur ve kolay rızık elde edilir. Bu salavatı 7 defa okunduğunda insanların kötülüklerinden kurtulmuş olur. 100 defa okunduğunda ilahi ışık yani manevi yardım, Allah dostlarının yardımı ve Rabbül Alemin'in ve Tekaddes Hazretlerinin yardımı ne yapar? Yetişir. Allah Zülcelal, Allah Zülcelal. Seyyid Ahmet Bedevi Hazretleri 4 kutuptan birisidir.
Seyyid Abdülkadir Geylani, Seyyid Ahmed el-Rufai, Seyyid Ahmed el-Bedevi, Seyyid İbrahim Desuki. Yüzü peçeli olan peygamber torunu dört büyük kutuptan, tarikatın piri, Bedevi tarikatının piri Ebul Fidyan Es-Seyyid Ahmed el-Bedevi, Et-Tantavi, El-Hasan vel-Hüseyni. Allah şefaatine nail eylesin inşallah. Sana vermeyene ver, sana kötülük yapana affet. Bu yolun temeli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesini ayakta tutmaktır. Ey Abdülal, dünya sevgisinden sakın. Zira sirke saf balı bozduğu gibi, dünya sevgisi de salih ve iyi amelleri bozar. Yetimlere şefkat, çıplaklara elbise giydirmekle, merhamet açları doyurmakla, himaye garipleri, zayıfları ikram ile korumak adetin olsun. Bu işlerin Allahu Teala katında kaybolmaz. Seyyid Ahmed el-Bedevi Kuddise Sırruhu Hazretleri'nin kerameti olarak kendi cesedini bizzat kendi elleriyle yıkadığı nakledilmiştir. Yine kemalete erdiği dönemler çölde güneşe bakar, ey güneş der, senin nurun benim nurumu yenerse ben kul olamamışımdır. 40 gün boyunca hiç kıpırdamadan, yemek yemeden, gözünü kırpmadan, tabi güneşe dönmesi hariç, gözünü güneşten almaz. Bu sebepten onun nuru öylesine çoktur ki denir. Bir talebesi bir defasında yüzüne bakacak olunca nuruna dayanamayıp vefat etmiştir. Mısır evliyasının büyüklerindendir. İsmi Ahmet olup babasının adı Ali'dir. Nesebi Peygamber Efendimiz'e ulaşır. Künyesi Ebu'l Fidyan ve Ebu'l Abbas, lakabı Şihabettin'dir. Seyyid Bedevi diye tanınır. Annesinin ismi Fatıma binti Muhammed'dir. 1200'de 596'da Fas'ta doğdu. Ahmet Bedevi Hazretleri 6 yaşlarındayken babası rüyasında, "Ya Ali, bu beldeleri bırak, Mekke'ye taşın. Orada yaşa. Bunda birçok hikmetler var" dendi. Bu manevi işaret üzerine ailesiyle birlikte 1206 senesinde Fas'tan yola çıktı. 4 sene süren uzun yolculuk sırasında yolda herkesten yardım, hürmet ve ikram gördüler. Mekke'ye yerleştikten bir müddet sonra babası vefat etti. Bab-ı Mualla'ya defnedildi. Yani Hazreti Hatice anamızın defnin olduğu yere. Allah şefaatlerine nail eylesin. Ahmet Bedevi Hazretleri küçük yaşta ilim tahsiline başladı. Kur'an-ı Kerim ezberledi. Önceleri çok cesur, atılgan bir mizaca sahipti. Çok iyi ata binerdi. Kendisine eza eden olursa onlara karşılık verirdi. Bunun için Attab diye tanındı. Bir gün Kabe-i Muazzama'nın kenarında bir yerde uyuduğu sırada rüyasında gizliden bir ses Ahmet Bedevi'ye "Uykudan uyan, Allahu Teala'nın bir olduğunu zikret diyordu. Kalkıp abdest aldı. İki rekat namaz kılıp Allahu Teala'yı zikretti. Sonra tekrar yatıp uyudu. Rüyasında önceki sesi tekrar duydu. Ona kalk, Allahu Teala'nın bir olduğunu zikret, uyuma. Yüksek derecelere kavuşmak isteyen uyumaz. Ne bir şey yiyebilir ne de bir şey içebilir. Daima oruç tutmak ve geceliğin herkes uykudayken namaz kılmak suretiyle nefsinle mücadele et. Kalk, böyle yap. Sana yüksek haller ve dereceler verilecek denildi. Rüyasının tesiriyle uyanan Ahmed el-Bedevi Hazretleri hemen rüyasını yaş, ilim ve derece bakımından yüksek olan ağabeyine anlattı. O da sırrını gizli tut, tut dedi. Söylenenlere uygun yaşa. Ahmet Bedevi Hazretleri bu nasihatlara uyarak gayret gösterdi. Allahu Teala'nın izni ve ihsanı ile nice güzel hal ve yüksek derecelere kavuştu. Seyyid Ahmet Bedevi kendisi ilme ve ibadete verdi. İnsanlarla alakasını azalttı ve konuşmayı terk etti. Bir şey söylemesi icap edince bunu işaretle anlatırdı. Üst üste gördüğü rüyalar üzerine Irak'a gitti. Orada Ahmed er-Rufai, Abdülkadir Geylani, Hallacı Mansur, Sırrı Sakati, Maruf-u Kerhi, Cüneydi Bağdadi gibi evliyanın kabirlerini ziyaret etti. 1236 senesinde rüyasında Mısır'ın Tanta şehrine gitmesi için işaret olundu ve yola çıktı. Bu sırada Mısır'da Tanta şehrinde bulunan birçok alim ve evliyanın en meşhurlarından Hasan Saik ve Seyyid Salim Mağribi Hazretleri, Seyyid Ahmet Bedevi Hazretleri'nin Tanta şehrine teşrif edeceğini ve yolda olduğunu haber alınca Tanta'dan ayrılıp başka bir beldeye yerleştiler. Sebebi sual edildiğinde kasabanın asıl sahibi geliyor. Onun bulunduğu yerde bulunmak bize yakışmaz. Bizim yapacağımız olsa olsa ona talebe olmaktır. Ona yakın bulunmakla ona karşı edepte ve hizmette kusur etmekten korkuyoruz dediler. Ahmet Bedevi Hazretleri zamanla herkes tarafından tanındı. Her taraftan meşhur oldu. Hak aşıkları her taraftan yanına koşarak huzuru ve sohbetiyle şereflenmek için can atarlardı. Tanınan, bilinen büyük alimler bile gelip kendisine talebe oldular. Ahmet Bedevi Hazretleri sohbet etmezdi. Bir nazar ederdi. O nazarıyla insanı ne yapardı? Evliya ederdi. Ve o adamı gönderirdi irşad için. Sen falancı yere git diye. Allah büyüklerimizden razı olsun. Ahmet Bedevi Hazretleri devamlı zikir ve murakabe halindeydi. Her an Allahu Teala'yı düşünür, bir an hatırından çıkarmazdı. Hiç evlenmedi. Evlenmesini teklif edenlere beni kendi halime bırakınız. Cennet hurilerinden başka biriyle evlenmemeye azmettim derdi. Dünya malının onun kalbinde yeri yoktu. Üzerine giydiği elbise ve başına sardığı sarık eskiyip kullanılmayacak hale gelmedikçe yenisini almazdı. Devamlı oruç tutardı.
İftar ve sahurda birer zeytin ile nefsini körelttiği ve buna 40 gün devam ettiği rivayet edilir. Uzun boylu, buğday benizli, kolları uzun, bacakları etli, pazuları iri olup gayet heybetliydi. Sağ yanağında bir ve sol yanağında iki ben vardı. Burnunun orta yeri bir parça yüksek olup iki yanında birer tane ben vardı. Yüzü büyükçe ve gözleri sürmeliydi. SEYYİD AHMED BEDEVÎ Hazretleri Allahu Teala'yı düşünür. Onun muhabbetinin ve heybetinden tesiriyle kendisinden geçmiş olarak gözlerini semaya diker, gece gündüz öyle kalırdı. 40 gün ve daha ziyade bir şey yemeden içmeden uyumazdı. Gözlerinin karası bir ateş koru halindeydi. İmam-ı Şarani Hazretleri bir seher vaktinde SEYYİD AHMED BEDEVÎ Hazretleri'nin türbesinin sallandığını gördü. Hilal'in değirmen taşı gibi ses çıkararak döndüğünü, üç devir yapıp durduğunu gördüm. Mühim hadiselerde türbenin üzerindeki hilalin döndüğü tecrübe edilmişti. Daha sonra Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri'nin Rodos adasını fethetmiş olduğu haberi geldi. SEYYİD AHMED BEDEVÎ Hazretleri'nin türbesinin kubbesinde Resulullah Efendimizin mübarek ayak izlerinin bulunduğu bir taş vardı. Bu kıymetli taş kubbeye öyle özel yerleştirilmişti ki içeri girenler önce bu taşı görürler. Bundan sonra Seyyid Hazretlerini ziyaret ederlerdi. Bazı kimseler bu taşın alınarak müzeye konmasını ve burada bırakılmamasını istediler. Zamanın idarecilerini de ikna edip taşı müzeye nakletmek için teşebbüse geçtiler. O kadar uğraşmalarına rağmen taşı yerinden ayırmak mümkün olmadı. Bu halin Seyyid Hazretleri'nin bir kerameti olduğu, taşı yerinden oynatamayacaklarını anlayıp niyetlerinden vazgeçtiler. Allah Zülcelal, Allah Zülcelal. Bir seferinde Hacı Halebi adında biri yanında kumaş gibi mallar olduğu halde Mevlid'de hazır bulunmak üzere Ahmet Bedevi Hazretleri'nin türbelerine doğru yola çıktı. Yolda 7 atlı yolunu kesip mallarını almak istediler. Hacı Halebi o anda SEYYİD AHMED BEDEVÎ Hazretleri'nin ruhaniyetinden yardım istedi. Sözü henüz bitmeden gözlerinden başka bir yeri görünmeyen beyaz atlı cesur bir süvari gelerek şakileri kovaladı. Hacı Halebi gelenin Ahmet Bedevi olduğunu ve onu tanıdığını söyledi.
Allah büyüklerimizin şefaatlerine nail eylesin. İnşallahurrahman. Şefaat ya Seyyid Ahmed el-Bedevi. Seyyid Ahmed el-Bedevi Hazretleri öldükten sonra da tasarrufu devam eden büyük evliya Allah'tandır. Allahu Zülcelal o büyük evliyanın şefaatine nail eylesin bizleri inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina ve mevlana Muhammedin şeceratil aslin nuraniyeti ve lematil kabdatir rahmaniyeti ve aftalil halikatil insaniyeti ve eşrefis suvaril cismaniyeti ve menbe'il esrar-ı ilahiyeti ve hazainil ulumul istifaiyeti sahibil kabdetil asliyeti ve rütbetil aliyeti vel behcetis seniyeti menid derecetin nebiyyune tahte livaihi fehum minhu ve ileyhi ve salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve sahbihi adede ma halakte ve razakte ve amette ve ahyayte ila yevmin tebessümen efneyte ve salli ve sellim aleyhi ve aleyhim teslimen kesiran kesiran. Allah'ım nur şeceresinin aslı, rahmaniyet parlamasının kabzası, insan mahlukatının eftali, cismani suretlerin en şereflisi, uluhiyet sırlarının menbaı, seçilmiş arı ilimlerinin hazineleri, aslı, kabza, âli rütbe, yüce makam ve güzellik sahibi Efendimiz Muhammed'e salat eyle, sahibimiz Mevlamız Muhammed'e salat eyle. Rahmet, bereket, selam kıl ki tüm nebiler onun sancağının altındadır. Onlar ondandır, onadır ve onun aline ve ashabına yaratıp rızıklandırdıklarının, öldürüp dirilttiklerinin adetince, fani ettiklerinin bahsettiğin, tekrar dirilttiğin güne kadar bol bol salat ve selam eyle. Allah Zülcelal, Allah Zülcelal. Ve yine ona ve diğerlerine salat ve teslimi kebir hakkıyla selamet, esenlik üzere olsun. Selam eyle. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a aittir. Sabah ve akşam 3 defa okunursa Efendimiz Aleyhisselam'ın ruhaniyetine celbe vesile olur. Maddi ve manevi sıkıntılarının giderilmesini sağlar. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'i rüyasında görmek isteyen bu salavatı pazartesi ve cuma günü gecesi 1000 defa okuyup yatarsa Allahu Teala'nın izniyle Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında görür. Hayırlı bir niyetin kabulü için de okunur. Yatmadan önce 7 defa okunursa kalp gözü açılır. Manevi sırlara erişilir ve merak edilen şeyler rüyada görünür. Bu salavat-ı bediyeyi okuyan 800.000 dalalil hayrat okumuş gibi sevaba ve nimete nail olur. Günde 100 defa okuyanın Allahu Teala tarafından rızıklandırılır ve kolay servet elde eder. Bu salavatı farz namazlarından sonra 3 defa okunursa kişi büyüden ve bütün kötülüklerden korunur. Ruh